Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie videosu çekeceğiz. Ee, baktım YouTube'a, herkes Barbie videosu çekiyor. Ben de dedim bir Barbie videosu çekeyim dedim. Çok güzel çekmişler bir de. Ama ben o kadar güzel çekemesem de like atmanızı istiyorum yani. Ee, evimi şöyle yapacağım, size göstereyim. Ya da sürpriz olsun. E, oyunumuza başlayabiliriz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şimdi evimi kurayım ve videoma başlayayım. Artık işim bittiğine göre şöyle televizyonumu da izleyebilirim. Açayım televizyonu. Bir dakika, televizyon nerede? Televizyon nerede? Bu evde televizyon yoktu herhalde. Doğru ya, ben televizyon almamıştım bu, bu eve. Kim geldi? Aha, bir tane çocuk gelmiş. Bu da kim? Çok tatlı bir şey bu. Annesi kim acaba? Babası kim? Ee, bunun fotoğrafı erkek ama. Acaba bu kız da kim? Gelsin bakalım, ona yemek vereyim. Gel. Konuşmuyor herhalde. Tablet vereyim oynasın, benim işim gücüm var. Çocukla mı uğraşacağım bir de ya? Anlamıyor dediğimi herhalde. Merhaba annem ol yazıyor. Yani merhaba yazmış. Merhaba, merhaba yazacağını merhaba yazmış. Oy çok tatlı. Oynasın. Çok tatlı bu ya. Neyse. İşte. Bu da kim? Ee, arkadaşlar çok pardon. Ee, oyunumuz biraz bozuldu ama devam edelim. Ben, aa, kapı çaldı. Bu kim ya? Herkes evime giriyor.
Herkes evime giriyor. Attım evden onu. Korkmasın çocuğum. Çocuk. İsmi yoktur herhalde. Annesi ya da babası varsa vardır ama. Anne diyor. Efendim. Çok tatlı. Çok tatlı ya. Ay. Çok tatlısın. Çok tatlısın gerçekten. <laughs> Ya öyle böyle değil. Çok tatlısın. Meme yazıyor. Şöyle. Gel. Ama benim memem yok ki. Süt olmaz. Sen benim çocuğum değilsin çünkü. Ee, arkadaşlar biraz arkadan babamın konuşma sesi duyulabilir. O yüzden özür dilerim. Nam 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 yazmış. Ay yerim ben seni ya. O nam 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 diyen dili yerim ben seni. Bak şimdi ne yapacağım bak. Bak çok güzel değil mi? Bak çok. Aa bak çiçekler böcekler var. Ne güzel. Bak çok tatlı. Çok güzel çiçekler ağaçlar var bak. <laughs> Ben biraz TikTok çekeyim. Yani TikTok dediğim şöyle bir video çekeyim. Şöyle. Hemen Roblox'a gireyim. En sevdiğim oyun da Roblox. Şöyle girdim.
O taşlar devam ediyor diyor. Orası sırf taşlık diyor. Çok
O da arkadaşı yapıyor. Çok tatlı.
eğilen bir yer değil mi oralar?
Çok tatlı. Çok tatlısın. Şöyle hemen çekeyim ama. Başlattık videoyu. Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çek çekiyor. Çekiyor. Çok pardon <laughs> arkadaşlar. Başka yerlere girdim. Hemen Roblox yerine verdim. Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Barbie filmi çekiyoruz. Ben birileri Barbie videoları çekiyor. Ben artık sıkılıyorum. Ben çekmiyorum. Ee, o yüzden sizlerle birlikte böyle çekeyim dedim. Ee, ben videoyu durduracağım. Birazdan çekerim. Bye bye. Şöyle üstümü giyineyim şuradan hemen.
Tamamdır, giyindim. Şöyle giydim. Cowboy Barbie oldum, oldum. <laughs> Arkadaşlar videomu ben çok uzun süre yapamıyorum. O zaman gönderilmiyor. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Sakın unutmayın bakın. Ya çekemeyeceğim bir zaman ama like'ım olsun diye çekiyorum bakın arkadaşlar. Siz, sizler için lütfen izleyin. Tamam mı? Bay bay. <laughs>